Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yürüme meditasyonu ile karşınızdayım. Yürüme meditasyonu zihninizin fark etmenizi sağlayacak. Benim mindfulness uzmanlık programımda derinleştiğim bir meditasyon tarzı. Umarım ki siz de seversiniz. Hadi gelin başlayalım. Kısacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri de açın ki size daha fazla videolar çekebileyim. Yürüme meditasyonunda ayakkabı ve çorap giymemenizi tavsiye ediyorum. Ayak tabanınız yerle iyice temas etsin. Şimdi yürüme meditasyonunda ben dışarıda çekmek istedim size. Siz evinizde herhangi bir köşede yapabilirsiniz ve farklı farklı zeminlerde de uygulayabilirsiniz. İşte ahşap zeminde olabilir, kumda olabilir ya da bahçede de deneyimleyebilirsiniz. Farklı zemin farklı deneyim yaratacaktır. Bu deneyimlerinizi de benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yürüme meditasyonunda ayaklarımız iyice temas ediyor ve çok yavaş bir şekilde yürüyeceğiz. Yarım adım şeklinde yürüyeceğiz ve saat yönünde bir daireler çizeceğiz. İsterseniz 5 daire, 10 daire çizebilirsiniz. Siz nasıl istiyorsanız. Ben biraz daha kısa göstereceğim size. Geleneksel yürüme meditasyonunda sol baş parmağınız içeride, dört parmağınız yumruk yapıyoruz. Sağ elimde diğer elimin üzerinde yerleştiriyorum. Bu şekilde olabilir. Eğer siz bu şekilde yürümek istemiyorsanız ellerinizi iki gövdenizin yanına getirip o şekilde de yürüyebilirsiniz. Ben ama bu şekilde yapıp daha keyif alıyorum. Siz de hangisini istiyorsanız o şekilde yürüyebilirsiniz. Şimdi burada müzik çalmamanıza dikkat edin. Çünkü müzik dikkatinizi dağıtabilir. Sadece nefeslerinize ve bedenlerinize, bedeninizde ne olmakta ona getirirseniz daha da iyi olur. Küçük bir şey söylemek istiyorum size. Kendinizi hiç yargılamayın. Meditasyon sırasında zihninize başka bilgiler gelebilir. Ya da çelişkiler içerisinde olabilirsiniz. Ya da planlar içerisinde olabilirsiniz. Hiç dert etmeyin lütfen. O anı fark edin ve fark ettikten sonra tekrar yürümeye ve nefeslerinize dikkatinizi getirdiğinizde göreceksiniz ki bu anda olacaksınız ve farkındalığınız daha da çok artmış olacak. Gözlerimizi şimdi yavaş yavaş bir yere doğru odaklayalım ve istediğiniz şekilde yerleştirin ellerinizi. Ayak tabanlarınıza dikkatinizi getirin. Ayak tabanlarından Vücudunuz kuyruk sokumundan omurga başının tepesine adeta havaya doğru uzadığım bir yer. Şimdi yavaş yavaş dikkati sağ ayak parmak uçlarına doğru getirin. Sağ topuğu yerden kaldırın. Dizi bükün ve yavaşça yarım adım mesafesinde topuğu yerleştirin. Ardından yavaşça parmak uçlarınızı ve arkadaki parmak uçlarınıza doğru gelin. Topuğu yavaşça yerle temasını kesin ve yavaş yavaş hissede hissede bu ağırlığı, bu yavaşlığı topuk yerleşsin, ayağınızın tabanı ve parmak kökleriniz. Ve dikkat, dağılıyorsa, başka yerlere gidiyorsa tekrar hatırla bu anı ve ayak tabanlarına doğru getir, nefeslerine doğru getir, bedenin parçalarına doğru getir. Hızını fark et. Hızın hızlanıyorsa onu da fark et ve tekrar yavaşlamaya, ağırlaşmak için bir davet sun kendine. Dizini büküşünü, ayak tabanlarını, ayak tabanlarındaki hisleri, parmak uçlarındaki takip et ve fark et. Ne oluyor? Ayak parmaklarından, ayak tabanından, bacaklarına, bacaklarından, karnına, midene bir enerji akıyor. Onu da fark et. Olanı olduğu gibi sadece fark et. Ve dikkat, yine dağılıyorsa, bir düşüncelere doğru gidiyorsa onu da fark et ve tekrar nefeslerine ve tekrar yürümene dikkatini getir. Bu meditasyonun bedenindeki yarattığı, nefesindeki yarattığı etkileri fark et. Zemine değen ayak tabanını, ayak parmak köklerini, ayağının kenarını fark et.
Zihin rahat, beden rahat. Tekrar ve tekrar ayak tabanını ve bu yürüdüğün eylemi fark et. Bu hareketleri fark et. Bu yaptığın eylemin, bu hareketinin nefesinde ve bedenindeki etkilerini takip et. Ben yavaş yavaş meditasyonu sonlandıracağım. Sen bu hızda dilediğin sürede devam edebilirsin. Meditasyonu bitirirken özşefkat olumlamasıyla bitirmek istiyorum. Avuç içlerini birleştir kalbinin önünde ve benden sonra içinden ya da dışından tekrarlayabilirsin. Dilerim ki mutlu olayım. Dilerim ki huzurlu olayım. Dilerim ki sağlıklı olayım. Dilerim ki rahat yaşayayım. Namaste. Teşekkür ederim. Umarım ki bu meditasyonu beğenmişsindir. Beğendiysen beğen butonuna basmayı, yorumlarda da etkilerini paylaşmayı ihmal etme. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.